Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir okuma sırası videosuyla karşınızdayım. Bugün dünyanın en hızlı insanı yani Flash hangi sırayla okunur bundan bahsedeceğim. Umarım video faydalı olur. İyi seyirler. 1940'tan beri var olan Flash, ülkemize yeni giren karakterlerden. 2014 yılından beri Arka Bahçe tarafından Türkçe olarak yayımlanıyor. Bu yüzden Superman ya da Batman listesinde olduğu gibi piyasada olmayan pek bir cildi yok. Birazdan sayacaklarımın neredeyse hepsini piyasada bulabilirsiniz. Sıralamayı Flashpoint, Yeni 52 ve Rebirth olmak üzere 3 gruba ayırdım ve mümkün olduğunca da kronolojik olarak yapmaya çalıştım. Dilerseniz listemize başlayalım. Flashpoint olayı. DC'nin kendi çizgi roman evrenini sıfırladığı New 52 olayını biliyorsunuz. Bu dönem elbette durduk yere başlamadı. Okuyucu cezbetmek için DC'nin mantıklı bir sebebe ihtiyacı vardı. İşte bu ihtiyaç Flashpoint dediğimiz büyük bir olayla gerçekleşecekti. Flashpoint'in okuma sırası önemli, bu yüzden takip etmenizi tavsiye ederim. Flash Klasik Seri Cilt 1. 6 ciltlik Flash by Geoff Johns serisinin ilk cildi Flash Klasik Maceralar adıyla 2018'de Arka Bahçe'den çıkmıştı. Devamının geleceğini pek sanmıyorum. Flashpoint olayıyla ilgisi olmayan bu kalın cilt, karakteri ve düşmanlarını tanımanız için çok güzel bir seçenek. 1987'deki eski maceralar anlatıldığı için Flashpoint'ten önce one shot olarak okuyabilirsiniz. Flash Yeniden Doğuş. Flashpoint'e giden yoldaki ilk büyük macera Yeniden Doğuş cildinde anlatılıyor. Yine Geoff Johns'un kaleminden çıkan cilt, Flash olarak bildiğimiz Barry Allen'ın hayatında önemli bir yere sahip. 2015'te Türkçe'ye kazandırılan eser, 1735 oyla 5 üzerinden 3.94 puan almış. Flash, Kalleşçe Ölüm. Yavaş yavaş Flashpoint olayına başladığımız bu ciltte Geoff Johns'tan çıkma olup 2016'da Türkçe'ye çevrildi. Green Lantern ile bağlantılı bir olay örgüsü içeren cilt, 1700'e yakın oyla 5 üzerinden 3.96 puan almış. Flash, Flashpoint yolunda. Barry Allen için artık kritik bir noktaya giriliyor. Şehre yeni gelen bir düşmanın Flash'ın başına açtığı dert maalesef DC evrenini yakında kökten değiştirecek. Türkçe baskısı bulunmayan ilk Flash cildimiz olan bu cilt 1275 oyla 5 üzerinden 3.75 puan almış. Flashpoint patlama noktası. Evet, bahsettiğimiz büyük olay sonunda gerçekleşti ve Flash yaptığı bir hareket sonucunda DC evrenini bambaşka bir hale getirdi. Düzeltmek için her şeyi geri almaya çalışsa da DC evreni artık bambaşka olacaktı. Fakat okunması gereken en önemli eser olan patlama noktasının baskısı maalesef tükendi. Arka Bahçe'nin bunu kesinlikle tekrar basması lazım ama yaparlar mı emin değilim. Bu yüzden uyguna bulursanız almaya çalışın. Eser ayrıca çok iyi olduğu için de sene sonunda filmi de gelecek. 13.000'den fazla oyla 5 üzerinden 4.22 puan alan bu cilt, listedeki en yüksek ve en fazla oy alan Flash çizgi romanı. Flash, Flashpoint Dünyası.
Evet, Flashpoint oldu ve artık yavaş yavaş sonuçlarını da görüyoruz. Patlama noktası ile bağlantılı 5 adet World of Flashpoint hikayesinden biri olan bu eser 2016'da Arka Bahçe tarafından basıldı. Flashpoint sonrasını daha da detaylı okumak isteyenlere tavsiye edeceğim çizgi roman 750 oyla 3.75 puan almış. Batman İntikam Şövalyesi. Az önce bahsettiğim 5 adet World of Flashpoint hikayesinin bir diğer parçası olan bu kısa çizgi roman Flash okumak için şart değil. İsteğe bağlı okunabilir. Patlama noktasından tanıdığımız Batman karakterini daha iyi kavramak isteyenlere özellikle tavsiye ederim. GBC tarafından hem fasikül hem de sert kapak olarak basıldığı için kolayca bulunabilir. New 52 dönemi. Yeni 52'ye giden yoldaki büyük olaydan sonra geldik sıfırlanmış evrene. İşte burada diğer DC karakterlerinde olduğu gibi Flash için de her şey yeniden başlıyor. 9 kitaplık bu serinin tüm ciltleri Arka Bahçe tarafından basıldı ve piyasada bulunuyor. Birden 9'a kadar sırayla söylemem gerekirse Flash Cilt 1 İleri, Flash Cilt 2 Haydut Devrimi, Flash Cilt 3 Goril Savaşı, Flash Cilt 4 Zıt Flash, Flash Cilt 5 Tarih Dersleri, Flash Cilt 6 Zaman Kayması, Flash Cilt 7 Vahşi Dünya, Flash Cilt 8 Zoom ve son olarak Flash Cilt 9 Son Noktayı okuduktan sonra Yeni 52 dönemini kolayca bitiriyoruz. Rebirth dönemi. Rebirth'e gelecek olursak diğer yayın evlerinde olduğu gibi Arka Bahçe'de kötü bir performans sergiliyor. Basması gereken 14 cildin sadece 4 tanesini yayımlayabiliyor. Fakat Flash için Rebirth olayı bu ciltlerle başlamıyor. Bu 4 Flash cildinden önce okumanız gereken ilk eser GBC tarafından basılan DC Rebirth özel edisyon. Yeni 52'ye nasıl Flash ile girdiysek Rebirth'e de yine Flash ile başlıyoruz. Benzer şeyleri tekrar yaşamak benim pek hoşuma gitmese de ilk önce bu cildi okumanız gerekiyor. Ardından sırasıyla Flash Cilt 1, Aynı Yere Düşen Yıldırım, Flash Cilt 2, Karanlık Hız, Flash Cilt 3, Haydutlar Yeni Baştan. Bu üç kitabı okuduktan sonra araya bir girdi yapıp Batman Flash Rozet cildini okuyabilirsiniz. GBC'nin ayrıyeten hardcover olarak da bastığı bu güzel cilt, Doomsday Clock eventi için oldukça önemli bir yer tutuyor. Bu yüzden bence es geçmeyin. Ve son olarak Flash Cilt 4 Korkudan Kaçmak'ı da okuyup tüm Türkçe Flash çizgi romanlarını bu sırayla bitiriyoruz. Evet, Flash'a ait bu videoda sizler için 22 adet çizgi roman sıraladım. Bunların 2 ya da 3 tanesi tercihe bağlı olsa da imkan varsa bence hepsini okuyabilirsiniz. Flashpoint olayı ve Yeni 52'nin ilk 4 cildi gerçekten okuması en keyifli Flash ciltleriydi. Fakat Rebirth için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bir başka okuma sırası videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.